Peki efendim, şeyhler kaç kısımdır? Hakiki şeyh, şeyhin özellikleri ve belirtileri nelerdir acaba?
Mürşid-i kamil dediğimiz kişi kendisinde bazı özellikler olması gerekir. El ulemâ'u veresetul enbiya mesela. Alimler peygamberlerin varisleridir.
Evet.
Ama şimdi öyle alim kılığında, ilahiyatçı kılığında, akademik kılıkta öyleleri var ki peygamberin şefaatini inkar ediyor. Kur'an'ın sevabının ölüye ulaşmasını inkar ediyor. Hazreti Adem'in annesinin babasının olduğunu iddia ediyor. Namaz üç vakittir diyor. Hac Arafat günü değildir. Başka zamanlarda hac aylarında gidersen hacı olursan diyor. Ve bunun gibi yüzlerce şeyler. Demek her alim peygamber varisi değildir. Her alim mürşit değildir.
Değil. Evet.
Peki mürşit nedir? Bir alim olacak. Ta ki kendisine gelen dervişlerin dini meselelerini çözebilsin.
Evet.
İlmi ile, ihlas ile amel edecek. Sırf Allah rızası için o ilimle amel edecek. Başka bir menfaat için değil. Sünnet-i seniyeyi yaşayacak, zahiri ve batini sünnetleri yaşayacak ve yaşatmaya çalışacak. Ve silsile yoluyla Hazreti Resulullah'a ulaşan bir tarikat silsilesinden bu işi yapabilir diye izin ve yetki almış olacak.
Bizim, evet.
Bu özellikler bir insanda varsa bu insan yol göstericidir, hoca efendidir, molla efendidir, mürşid efendidir, şeyh efendidir.
Peki efendim, bunların içinde özelliklerini de şeyhlerin mesela özelliklerini bize sayabilir misiniz? Mesela sahabi efendilerimizin özelliklerinden.
Yani zaten az önce anlattığımız şeyler mürşitlerin özelliği yani. Mesela Hazreti Şeyh Abdülkadir Geylani Kaddesallahu aleyhi şunu diyor. Mesela bir mürşitte on iki özellik olması lazım diyor.
Evet.
İki özellik Allahu Teala'dan olacak. Efendime söyleyeyim. Biri settar olacak, biri de gafur olacak.
İnsanları hatasıyla kabul eder.
Kendisine yapılan hataları bağışlayacak, insanların ayıplarını örtecek.
Evet.
Bu iki özellik Allahu Teala'dan olacak. Efendimiz'den mürşitte iki özellik olması lazım. Rauf ve Rahim. Çok yumuşak ve çok merhametli olacak.
Evet.
Etti dört. İki özellik Hazreti Ebu Bekir'den sadık olacak ve mutasaddık olacak.
Evet. Evet.
Allah yolunda sadık olacak ve malını, mülkünü o yola harcayacak. İki özellik Hazreti Ömer'den olacak. İyiliği emredici, kötülükten sakındırıcı olacak mürşit. Emri bil maruf, nehy anil münker yapıcı olacak.
Ne yani?
İki özellik Hazreti Osman'dan olacak. Bol bol Kur'an okuyucu olacak ve gece ibadetlerini yapıcı olacak. İki özellik İmam Ali'den olacak. Alim olacak ve Allah yolunda hiçbir şeyden korkmayacak. Hazreti Şeyh diyor ki bu on iki özellik bir insanda olmaz ise mürşitlik yapamaz, yapar ise kuzu postuna bürünmüş kurttur diyor, şeytandır, deccaldır diyor Hazreti Şeyh.